Bildiğiniz gibi Barcelona bu sene şampiyon oldu ve şu anda Barcelona'da onların kutlamasındayız. Birazdan otobüste yanımızdan geçecekler. Ondan sonra varacakları yerin oraya gidip orada tekrar kutlamalara devam etmeye çalışacağız. Koşarak arabalarını, otobüslerine geçmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Şu anda rap yapar gibi çok hızlı konuşuyorum. Umarım başarılı bir video olacak. Şu anda gördüğünüz gibi daha parmaklarının arkasında içeride stadyumun orada bekliyorlar. Biz de burada kalabalığın arasındayız. Birazdan oyuncularla buluşacağız umarım. Şu anda Barcelona otobüsü geliyor. O yüzden kamerayı o tarafa çevireceğim. Çok güzel bir yerde değilim geç geldiğim için ama olabildiği kadar çekmeye çalışacağım. Şimdi kadın futbol takımı geliyor galiba. Çok fazla ağlayan insan var. Açıkçası beklediğime göre bayağı az insan var. Türkiye'deki şampiyonluk kutlamalarına bakılırsa bayağı az insan var. Ama bütün şehri dolaşacaklar şimdi.
Visca el Barça, visca Catalunya, papi!
Varsa. Her yerde buluyorlar beni böyle tipler ya. Şu anda kadın futbol takımıyla aynı hızda gidiyorum. Anladığım kadarıyla bütün şehri böyle yürüyünce daha fazla insan var gibi gözüküyor ama insanlar da birlikte yürüyor yani. O yüzden çok fazla insan yok bence. Metro ile atladık geldik şimdi tekrar. Ha, join, join. <laughs>
Campeones.
Parc de Triomphe'un oraya geldik çünkü burada bitecek kutlama. Şimdi bakalım buraya gelmelerini bekleyeceğiz ama ne kadar sürecek bilmiyorum. Birazdan internetten izleyerek görebiliriz nerede olduklarını. Ama yol uzun. Biz tabii metro ile 20 dakikada geldik buraya. Bakalım heyecanla bekliyoruz. Şu anda otobüsü bekliyoruz. Messi tezahüratları falan yapılıyor arada. Bulunduğumuz yerde çok yüksek bir yer yok. Tepesine çıkamadığımız için. O yüzden insanlar arkamda gördüğünüz yerlere çıkıyorlar. Bu şekilde görmeye çalışıyorlar. Bayrak dağıtılmış galiba. Bayraklı bir sürü insan var. O yüzden çok güzel görüntüler çıkmayacak. Tur başlayalı 2 saat oldu neredeyse ve hala bizim olduğumuz yani final noktasına gelemediler. Ve burası bayağı kalabalık hale geldi. Ve hala otobüs gözükmüyor. O yüzden bakalım ne kadar bekleyeceğiz daha. Otobüs gelmiyor gelmiyor diye gittik yemek yedik. Biz yemek yerken gelmiş ve gitmiş galiba. Biz burada daha durmalarını bekliyorduk. Hemen gelip bittiyse çok anlamsız yani. Çünkü millet şu an dağılıyor.
Sadece bir DJ var ve after party gibi müzik çalıyor. Saçma sapan bir video oldu. Şampiyonluk maçındayım. Aslında şampiyonluk maçı dediğime bakmayın çünkü şampiyon çoktan oldular. Ancak kupayı kaldıracakları maça geldim. Hem de Real Sociedad maçı. Biliyorsunuz Sociedad'da Şampiyonlar Ligi yarışında oldukça güzel bir maç bizi bekliyor o açıdan. Girişte bayağı sıra vardı. Hatta birlikte geldiğim arkadaşım maça geç kaldı. Belki önceki videoyu izlediyseniz hatırlarsınız. Yaşlı Mark Maestro gibi oynamıştı, hatırlayacaksınız. Şimdi içeri giriyorum. Maçın başlamasına çok az kaldı. Ve bakalım içeride bizi neler bekliyor. Hem ligle hem de maçla ilgili sürekli bilgi paylaşmaya çalışacağım. Şu anda içerideyim. İlk defa bu kadar aşağıdan maç izliyor olacağım bu stadyumda. Ama gerçekten güzel bir açı olduğunu söylemem lazım. Umarım yukarıdaki merdivenlere çok açı kapamadığı bir yerde oturuyorumdur. Şimdi gideceğiz, göreceğiz. Şu anda içerideyim ama aşırı karanlık burası yani. Ben de gözükmüyorum neredeyse. Etrafımdakiler de garip garip bakıyor zaten. Bakalım, umarım güzel maç olacak. Açımız çok güzel. Şampiyon olduğu için alkışlanıyor Barcelona. İlk yarıda bizim olduğumuz tarafa saldıracaklar. O açıdan güzel görüntüler yakalayabiliriz. Önümüzde televizyon olması da bayağı iyi bu arada.
İlk yarı bitti. Evet, devre arasındayız şu anda. İlk yarıda çok erken geldi gol. Sociedad'ın golü. Zaten maçtan önce ben de böyle tahmin ediyordum. Çünkü Barcelona zaten şampiyon. Real Sociedad Şampiyonlar Ligi için savaşıyor ve şu anda 2 puan önüne çıktı Villarreal'in önünde dördüncülük için. Şu anda kazanırlarsa 5 puan olacak ve çok rahatlayacaklar. İlk yarıda genel olarak baktığım zaman Dembele çok iyi oynadı ama şut noktasına geldi, asist noktasına geldi, bitiricilik çok kötü yani. Rafinha zaten ayrı bir bela, her zaman bahsediyorum. Lewandowski de çok net bir iki pozisyon harcadı. O yüzden Barcelona geride kaldı. Golde Sörloth asist yapmış olması buradan Trabzonsporlara da selam olsun. Orta sahada Kessie, Busquets, De Jong üstüne çıkınca zaten çok fazla bir şey beklememek gerekiyor. Çünkü Pedri sakat, Gavi de cezalı olunca zaten şampiyonluk kupasını kaldırmaya gelmiş herkes. Kimsenin de umurunda değil bir maç. Bu arada şampiyonluk demişken şampiyonluk kutlamasına da gitmiştik. Oradan da görüntüler koyuyorum videoya. Çünkü tek başına bir video yapacaktım ama çok fazla materyal çıkmadı bunun içinden. Şimdi Mark'la birlikte buluştuk. Yanımda Mark. What do you feel about the match?
It's really boring. I'm here with my son. He feels disappointed about the match, but we are all waiting for the trophy at the end of the match.
He's going to sleep, right?
Yeah.
Sonunda buluştuk. İkinci yarı umarım daha keyifli geçer. İlk yarıda 88 bin kişi açıklandı ve şimdi ikinci yarıya başlayacağız. Bizim olduğumuz tarafta gol göremedik. Umarım ikinci yarı görürüz diyeceğim ama o zaman da Barcelona için kötü olacak. Bakalım şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Sörloth attı golünü ama faul itiraz ediyor Barcelona'lılar. Sörloth kariyer maçını oynuyor herhalde. Bir gol bir asist oldu. Trabzonspor'un renklerini görünce derlendi olan herhalde karşı tarafta. VAR'dan da bir uyarı gelmedi ve 2-0 oldu Trabzonspor. Busquets'in Barcelona'daki, daha doğrusu Camp Nou'daki sondan bir önceki maçı olduğu için ekstra bir alkışlandı. Bırakacağını açıklamıştı. Real Sociedad'lı çocuk bile alkışladı Busquets. 90'da gelen golle uyuyan Barcelona taraftarı da uyandı.
Şimdi kupa törenindeyiz. Maç sırasında Madrid'lere şampiyona el salla, İspanyollara da ikinci kümeye git gibi bir tezahürat yapıldı, bayağı iyiler. Busquets kupayı kaldıracakmış. Kaptan sol kupasını kaldırıyor. Yani Barcelona'nın. Busquets kupayı teslim aldı ama tek başına kaldırdı. Şimdi takımın yanına inecek, hep birlikte kaldıracaklar. İşte şampiyonluk tezahüratı.
I a tots els companys del filial que ens han ajudat a aconseguir aquest títol.
Era la gallina de piel. Moltes gràcies. Visca el Barça i visca Catalunya!
Zıplamayan Madrid'de diye de bağırdıktan sonra müzik girdi. Madrid şampiyona selamdır diye bağırılıyor şu anda. Evet, müzik açtıklarına göre yavaştan gitmemiz gerekiyor. Şampiyonluk şeylerini de kaldırdılar. Herhalde biraz kupayla tur olacak, sonra da alacağız diye düşünüyorum. Enteresan bir kutlamaydı. Şimdi Xavi'yi zıplatıyorlar. Evet, böylece stadyumu terk ediyoruz. Yine sıkıcı bir maç. En azından kupanın kaldırışını gördük. Ama bu kamerayla olduğu kadar izletebildim size. Gerçekten uzak kalıyor çünkü. Diğer vlog videolarına da buradan gidebilirsiniz. Özellikle burada El Clasico'ya izlediğimiz ve Atletico maçına gittiğimiz maçta çok beğeneceksiniz bu videoyu beğendiyseniz. Buralarda artık görüşmek üzere.